Bir diğer kuantum sayımız açısal momentum. Bir diğer adıyla ikincil ya da yan kuantum sayısı ifade edebiliriz. Küçük d sembolüyle ifade edeceğiz. Bu momentum kuantum sayısı çeşidi orbitallerin şekillerini açıklayacak arkadaşlar. Ve buradaki L sayısı enerji düzeylerinin de alt enerji düzeyine ayrılıklarını gösterecek arkadaşlar. Ve sıfırdan n-1'e kadar olan tüm sayı değerlerini alabilir arkadaşlar. Bakın burada 0 alabiliyor. Hatırlayın, baş kuantum sayısı n için ne demiştik? Tam sayılarla ifade ediyorduk. 1, 2, 3, 4, 5 gibi. Sen n-1'den mesela n yerine 1 koyalım. Birinci enerji düzeyi. 1 eksi 1 0. Bak L 0 olabiliyormuş şeklinde. Şuradaki n-1'e kadar olan mantık önemli olacak. L eşittir 0 ise S orbitali olarak ifade edeceğim. L eşittir 1 ise P orbitali. L eşittir 2 ise bizim için D orbitalini. L eşittir 3 ise de F orbitalini ifade edecektir arkadaşlar. Ve açısal momentum kuantum sayısı kabaca bu şekilde ifade edebiliriz. L eşittir 0 ise S, L eşittir 1 ise P, L eşittir 2 ise D, L eşittir 3 ise F orbitali şeklinde. Bir sonraki videomuzda manyetik kuantum sayısı ML'de görüşmek üzere.